Hiçliğin ortasından yazıyorum size. Koca bir hiç olarak. Kaybetmekten, vazgeçip kaçmaktan sıkıldım. İnsanlara hissettiklerimi korkusuzca dile getirememekten sıkıldım. Hakaretlerden, aşağılanmalardan. Alışkanlık yaptı bana. Alay eden kaderim alenen yaşamaktan. Sıkıldım artık. Biri bir şey der mi diye yaşamaktan. Onlara bağlı olmaktan. Sıkıldım. Sıkıldım evet ama hiçbir şeye heves edemeyecek kadar da yoruldum. Acılarımız, hüzünlerimiz var. Pişmanlıklarımız var. Gidiyorum deyip de gidemediğimiz andaki düşündüğümüz bulanık renklerle daha nereye kadar yaşayıp çekeceğiz bu eşsiz acıyı bilmiyorum. Birilerinin kulaklarında başkasının çığlıkları ruhuna, kalbine dokunuyor. Hiçbir şey için umut yokmuş gibi hissediyorsun. Oysa ben o an yok oluyordum. Bir sahil kenarındayım. Dalgalar mı intikam alıyor kayalardan, yoksa kayalıklar dalgalara sarılmak için mi oradalar? Müzik, insanların seslerini yok etmek için bir araç mı? Yoksa yanlışlarımız mı var duymak istemediğimiz? Belki de şarkılara sakladığımız bir hayatımız vardır. Asıl hayat şimdi tam da karşımda. Küçücük bir çocuğum belki de hala. Ekran karşısında taş devrini izlerken yediği çekirdekleri ağzında biriktiren. Annesinin hazırladığı kek kalıbını, dibinde kalan kek malzemesini sanki dünyanın en güzel yiyeceğiymiş gibi eline yüzüne bulaştıran. Ama hayat ne taş devrindeki kadar eğlenceli ne de annenin hazırladığı kekler kadar güzel. Vesselam hayat. Sadece gülüyorum sana.